Herkese merhabalar. Ben B C N Consulting Barcelona Danışmanlık'tan Bahadır Özkazanç. Bugün çekeceğimiz videonun formatı diğer videolardan farklı. Bunun nedeni de sizlerden gelen her soruyu bir soru bir cevap şeklindeki videolarımızla cevaplayacağız. Bu nedenle bireysel veyahut da ticari birçok konuda aklınıza gelen soru işareti olan veyahut da çözemediğiniz konulardaki sorularınızı bizlere YouTube kanalımız, Facebook, e-maillerle ileterek soruların cevap sorularınızın cevaplarını çekeceğimiz videolarla alabilirsiniz. Bu şekilde hem sizler için hem bu sorunla veyahut da bu soruyla karşılaşan herkes için faydalı olacaktır. Bugünkü bize sorulan sorunun ilk videomuzda Residencia temporal no lucrativa oturum tipi, yani kısacası çalışma izni vermeyen oturum tipinde banka hesabında gösterilmesi gereken bir kişi için, yani tek kişi başvuracaksanız bir kişi için gösterilmesi gereken minimum tutar nedir? Bunu hesaplayacağız. Bunu hesaplayabilmek için İspanyolca'da İPREM denilen bir kelime var. İPREM kısacası, yani kısaca özetleyecek olursak yardım veyahut da işsizlik paralarının hesaplanmasında e, kaideye alınan bir endeks e, İPREM ve e, iki bin yirmi iki yılının İPREM miktarı e, beş yüz yetmiş dokuz euro iki kuruş. Residencia temporal no lucrativa'da para nasıl hesaplanıyor? Yani gösterilmesi gereken para nasıl hesaplanıyor? Bir aylık olan İPREM'i baz alıyorsunuz. Bu da ne oluyor? beş yüz yetmiş dokuz euro iki kuruş. Bunu ilk olarak dört ile çarpıyorsunuz. dört ile çarptığınızda çıkan sonuç iki bin üç yüz on altı euro sekiz kuruş. Bu bir aylık gösterilmesi gereken para oluyor. Bunu bir yıl olan on ikiye çarpıyorsunuz. Ve bu neticede yirmi yedi bin, yirmi yedi bin euro yedi yüz doksan, yirmi yedi bin yedi yüz doksan iki euro doksan altı kuruş. Bu eğer tek başı tek kişiyseniz minimum göstermeniz gereken, hesabınızda göstermeniz gereken miktardır. Eğer Aile sayı, ailenizde birden fazla kişi varsa, siz, eşiniz ve çocuklarınız varsa sizin göstermeniz gereken bir yıllık minimum tutar yirmi yedi bin yedi yüz doksan iki euro doksan altı sent. Ve diğer fertler için nasıl hesaplanıyor? Diğer fertler için de bir aylık bir iprem hesaplıyorsunuz. Yani bu ne oluyor? Kısacası beş yüz yetmiş dokuz euro iki kuruşu on iki ile çarpıyorsunuz. Ve yaklaşık olarak bu da hesaplayalım. Bu da altı bin dokuz yüz kırk sekiz euro yirmi dört kuruş oluyor. Ve bu şekilde yani yaklaşık olarak yedi bin euro. O zaman ne oluyor? Sizin göstermeniz gereken miktar yirmi yedi bin yedi yüz doksan iki euro doksan altı kuruş ve diğer eşiniz veyahut da çocuklarınız varsa her biri için şu andaki miktar altı bin dokuz yüz kırk sekiz euro yirmi dört kuruş. Ve bu şekilde ne oluyor? Hepsi, bütün rakamları topluyorsunuz ve banka hesabınızda bunu göstermeniz gerekiyor. Fakat şunu da unutmayın. Bu oturum tipi normalde size çalışma müsaadesi izni vermez. Ve bu, e, bu konudan e, gidecek olursak e, konsolosluğa başvuru yaptıktan sonra ben ileride çalışacağım diyemezsiniz. Veyahut da yazacağınız niyet mektubunda ben bir yıl sonra bu oturum tipinden diğer oturum tipine geçmek isteyip çalışmak istiyorum diyemezsiniz. Bu nedenle ilk başvuru esnasında eliniz, yani imkanlarınız doğrultusunda daha fazla para göstermeye çalışın. Çünkü bu bir yıllık Residencia Temporal No Lucrativa'yı eğer alırsanız onay konsolosluktan ve bir yıl boyunca o karta sahip olduktan sonra eğer bir yıl sonunda, bir yıllık kart sonunda uzatmak istiyorsanız ve İspanya'da hala yaşamaya devam etmek istiyorsanız size iki yıllık oturum veriliyor. Ve bu sefer neredeyse gösterdiğiniz, ilk gösterdiğiniz bir yıllık paranın neredeyse iki katını göstermeniz gerekiyor. Aşağı yukarı olarak. Ve bu nedenle bu parayı başlangıçta da sizden isteyebilirler. Hani minimum tutarı ben size söyledim ama her zaman e, şunu dikkate alın ki başvurunuzun olumlu sonuçlanabilmesi için daha fazla para mutlaka hesabınıza koyun. Ee, sizlerden soruları bekliyoruz. Ee, ikinci videomuzda uzun süreli oturum müsaadesiyle e, Avrupa Birliği dışında kalmak ile olacak bir e, arkadaşımız soru sormuş. Onunla ilgili cevap vereceğiz. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bundan sonra sık sık videolar çekeceğiz. Ee, bizleri takipte kalın. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.